Hak İş mücadelemizin saygıdeğer emekçileri, Türkiye'de ve dünyadaki bütün emekçi kardeşlerim. bir Mayıs Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü'nü ve Türkiye'deki adıyla Emek ve Dayanışma Günü'nü en içten duygularımla kutluyorum. Sendikal hareket bir mücadelenin, bir iddianın adı, iyi ve güzeli başarmanın yoludur. Örgütlenme sendikal hareket için mücadelenin başlangıcını oluşturan anahtar niteliğindedir. Örgütlenme sayesinde sosyal diyalog, toplu iş sözleşmesi, iş sağlığı ve güvenliği, toplumsal gelişme gibi her konuda yeni seyir ve ufuklar kazanmaktadır. Hak İş Konfederasyonu örgütlenmeye büyük önem vermektedir. Hak İş, ülkemizin bütün emekçilerine sendikal mücadele imkanı vermek için konfederasyonunu güçlendirmiş ve birlikte mücadeleye hazır hale getirmiştir. Hak İş olarak hangi iş kolunda olursa olsun bütün emekçileri Hak İş çatısı altında haklar ve özgürlükler için birlikte mücadeleye davet ediyoruz. Emekçi kardeşlerimizin ilkeli, kararlı ve onurlu bir sendikal mücadele için giderek daha fazla Hak İş'e teveccüh göstererek tercih etmelerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Hak İş olarak bütün emekçileri Hak İş'ten alacaklı kıldık diyerek sorumlu ve özgün sendikacılığın bayraktarlığını yaptık. Biz biliyoruz ki Hak İş'in duruşu, çalışmaları, yapıcılığı, diyaloğu, milliliği ve evrenselliği bugün iki milyon olan sendikalı sayısını on beş milyon çalışana sari hale getirecektir. Hak İş olarak emekçilerimizle, işverenlerimizle, kamuda karar süreçlerine katılarak ortak anlayış içinde yarınları daha güçlü inşa edeceğimize inanıyoruz. Bütün emekçileri örgütlenmeye ve hak işli olmaya davet ediyoruz. Yaşasın bir Mayıs, yaşasın Hak İş.
Tek yolumuz hak işliyiz, hak işçiyiz.